CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, dağa kaçırılan çocuklar için evlat nöbeti tutan Diyarbakır annelerini ziyaret ederek bayramlaştı. CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol ve beraberindeki heyet evlat nöbeti tutan ailelere bayram ziyaretinde bulundu.
Burada ben CHP'nin milletvekili olarak genel başkanımın talimatıyla buradayım.
CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol ve beraberindeki heyet eylemin 620. gününde ailelerle bir araya gelerek bayramlarını kutlayıp CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını ailelere iletti.
Bu ülke hepimizin ülkesi, bu devlet hepimizin devleti, hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşıyız. Bu ülkede yaşayan 84 milyon yurttaşımızın etnik kimliği, mezhebi ne olursa olsun hepimizin ortak kimliği, biz hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşıyız. Sonuna kadar ben Elazığ milletvekili olarak sizin yanınızdayım. Çünkü ben de bir babayım. Burada ben CHP'nin milletvekili olarak genel başkanımın talimatıyla buradayım. Ben buradaki analarımızın, buradaki babalarımızın sorunlarını, beklentilerini, sistemlerini dinleyerek bu genel başkanıma bu konuda bilgi vereceğim. Ama bundan sonra bizim sizin yanınızda olduğumuzu ve olacağımızı bilmenizi isterim. Bu siyasi bir malzeme değil. Burada size sahip çıkan devlet yöneticilerimize teşekkür ederiz.